Arkadaşlar, boğa marketi geri dönmüş olabilir. Bildiğiniz üzere son zamanlarda Bitcoin gerçekten çok iyi performans çıkartıyor. Peki Ethereum'da aynı performansı gösterebilir mi? Sizlerle beraber bugün Ethereum'da kısa vadeli grafiklerde olsun, Ethereum Bitcoin'e karşı olan grafiğinde olsun gerçekten güzel analizler yapacağım. Ancak ilk başlamak istediğim yer Ethereum'daki haftalık grafikteki bu önemli formasyondan konuşmak istiyorum. Ethereum burada gördüğünüz boğasal üçgen formasyonu içerisinde neredeyse 18 aydır bulunuyor. Yani gerçekten çok güçlü bir formasyon olduğunu söyleyebilirim. Ethereum bu formasyonun direnç seviyesi olan 2100-2150 dolar seviyesini ise artık başarılı bir şekilde kırdı. Ben Ethereum'daki bu formasyonun gerçekten çok ilgi çekici olduğunu düşünüyorum. Ancak Ethereum'daki bu büyük formasyonu kutlamadan önce kesinlikle yaşanması gereken birkaç tane ufak detay var. Bunlar yaşandıktan sonra artık Ethereum'da boğa rallisinin başladığını kutlayabiliriz diye düşünüyorum. Ethereum'daki boğa rallisi başladığında 3000 dolar seviyesi, 3500 dolar seviyesi, 4000, 5000 belki de daha yukarı seviyeleri bence kesinlikle göreceğiz. Ethereum'daki derin teknik analizime geçmeye hazırız o zaman. Tabii ki de bildiğiniz üzere benim açık olan bir long pozisyonum vardı. Bunu geçtiğimiz videolarda sizlerle birlikte açmıştık. Bir videoda açmıştım bu işlemi. Şu anda gerçekten çok büyük bir işlem olmasa da fena olmayan bir kârda olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık olarak 350 dolarlık bir kârda bulunuyor. Ben bu işlemi BingX üzerinden açtım. Sizler de bu tarz işlemlerinizi Bitcoin olsun, diğer altcoin'ler olsun, hatta Forex, hisse senetleri ve emtiaları da BingX üzerinden tradeleyebilirsiniz. BingX'e aşağıda açıklamada bulunan benim bağlantıma katılırsanız depozit yaptığınızda 5000 dolara varan depozit ödüllerinden ve işlem kesintilerinde 3 ay boyunca %50'lik indirimlerden faydalanabilirsiniz. Ayrıca BingX'i dünyanın herhangi bir yerinden kullanabilirsiniz. Çünkü BingX kullanmak için hiçbir kimlik doğrulaması yapmanıza gerek yok. O zaman sizlerle beraber artık Ethereum'daki derin analizime geçebilirim. Ancak Ethereum'daki derin analizime geçmeden önce bir dakika boyunca Bitcoin hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü Bitcoin'in bulunduğu seviye gerçekten hem Ethereum olsun hem de diğer kripto paralar olsun gerçekten çok büyük bir önem taşıyor. Yani Bitcoin'e bakarak aslında marketin nerelerde olduğunu saptayabiliriz diye düşünüyorum. Bitcoin buradaki haftalık grafikte yaklaşık olarak 2 sene önce bir all time high seviyesine ulaşmıştı. Bunu hepimiz biliyoruz. O zamandan beri burada bir düşen kanal formasyonunun içerisindeydi. Bu senenin Ekim ayının ortalarında buradaki düşen kanal formasyonunu yukarı yönlü başarılı bir şekilde kırmayı başardı artık. Bu tarz büyük formasyonlar kırıldığında peki neler olur? İstisnaları bir kenara bıraktığımda bu tarz büyük formasyonlar kırıldığında fiyat dümdüz roket gibi yukarıya çıkmaz aslında. Evet, belli bir miktar yukarıya çıktıktan sonra kesinlikle buradaki destek seviyesini önceden direnç olarak kullandığı seviyeyi tekrardan test etmek isteyecektir. Yani burada bir retest bekleyebiliriz. Özellikle Bitcoin gibi varlıklarda fiyatın dümdüz yukarıya doğru gitmesini beklemek bence büyük bir saçmalık olurdu. O yüzden burada kesinlikle tekrardan bir test, tekrardan bir düzeltme bekliyorum aslında ben Bitcoin için. Bu tarz düzeltmeler aslında sağlıklı bir boğa market için de gerçekten gerekli olduğunu söyleyebilirim. Bundan bir önceki boğa marketinde de birden fazla kez bunun örneğini gördük zaten.
Mesela bir önceki halving yaşandığında yaşanan düzeltmelere bir göz atacak olursak burada %12, %13'lük bir düşüş, bir geri çekilme, ondan sonra tekrardan %20'nin üzerinde bir geri çekilme gördük. Bu düşüşlerin hepsi aslında büyük bir boğa marketinin içerisinde gerçekleşti. Burada diğer düşüşte %14'ün üzerinde bir geri çekilme, daha sonraki geri çekilme ise Ocak 2021'de yaşandı. Orada yaklaşık olarak %20'lik bir düzeltme, bir test yaşadı Bitcoin aşağı yönlü. Yani burada %30'luk geri çekilmeler olsun, %50'nin üzerinde geri çekilmeler olsun. Bunların hepsi boğa marketinin içerisinde yaşanıyor. Boğa market denince akla kesinlikle fiyatın dümdüz bir şekilde yukarıya çıkacak gelmemeli o yüzden. Boğa market içerisindeki testler boğa marketin sağlığı açısından gerçekten çok önemli. Yani bu yüzden bu tarz geri çekilmeler sizleri korkutmasın. Bu tarz geri çekilmeler dediğim gibi boğa market için gerekli. Ben o yüzden artık Bitcoin'in biraz soğumaya başlayabileceğini düşünüyorum aslında. Bildiğiniz üzere Bitcoin bir süredir çok seri bir şekilde yukarı yönlü hareket ederken artık biraz soğuma vakti gelmiş olabilir. Yani Bitcoin'in boğa marketine gidebileceği çok fazla yolu varken bir an önce o yola konulması hiç hoş olmazdı. Kesinlikle bir düzeltme gerekiyor. Bitcoin'in bir önceki sefer direnç olarak kullandığı seviyelerden bir tanesi 30-31 bin dolar seviyesine kadar geri çekilme yaşaması gerçekten iyi olabilirdi. Peki Bitcoin'in burada yapacağı düzeltmeler Ethereum için ne anlama geliyor? Ethereum dediğim gibi haftalık grafikte burada boğasal bir formasyonun üzerinde bulunuyordu. 2150 dolar seviyesinin üzerinde kalması gerekiyor. Ethereum burada günlük grafiğe geçtiğimizde bu seviyenin üzerinde aslında birkaç gün boyunca 2150 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar yapması lazım. Benim dediğim gibi Ethereum'da bir long pozisyonum vardı. Ancak bu long pozisyonum şu anda iyi bir konumda olmasına rağmen ben bu işlemin %50'sini kapatmak istiyorum. Neden diye soracak olursanız düşük zaman dilimlerinde aslında bir düzeltme bekliyorum açıkçası. Yanlış anlaşılmasın, beklediğim düzeltme düşük zaman dilimleri için geçerli. Yani uzun vadeli yatırımlarım olsun, uzun vadeli boğasal planlarım olsun Ethereum veya Bitcoin için oralarda kesinlikle bir değişiklik yok. Sadece düşük zamanlı grafikler için diyorum. Hatta buradaki işlemi %50 bile kapatmama gerek yok. Ben buradaki işlemi tamamen kapatsam daha iyi olabilir benim için. Ben dediğim gibi buradaki işlemi tamamen kapatmak istiyorum ve dediğim gibi kısa zaman dilimlerinde, yani düşük zaman dilimlerinde bir düzeltme bekliyorum açıkçası. O yüzden buradaki işlemi başarılı bir şekilde kapattım. Dediğim gibi buradaki işlemi kapatmam benim sadece kısa vadeli işlemlerimle ilgili. Uzun vadeli yatırımlarımla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Onları tutmaya devam ediyorum. Ethereum olsun, Bitcoin olsun. Hatta şu an bence kriptoya girmek için gerçekten çok güzel bir zaman bile olabilir. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki de gelecek videolarda, yani önümüzdeki birkaç Ethereum videosunda Ethereum'da bir short pozisyon bile arayabilirim. Bunun sebeplerinden bir tanesi tabii ki de buradaki 2100 dolar seviyesinin gerçekten kırılgan olabilir olması. Burada düzgün bir hacimle aşağı yönlü kırabileceğimiz bu seviyeyle birlikte Ethereum'da bir short pozisyon arayabilirim. Beni bu yüzden Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bu tarz işlemlere girdiğimde Twitter'dan kesinlikle haber veriyorum ve bir video çekiyorsam YouTube'a da yüklüyorum. O zaman biraz da Ethereum'da daha düşük zaman dilimlerinde konuşalım. Bakalım Ethereum daha düşük zaman dilimlerinde bizlere neler anlatıyor.
Ethereum'da ben burada günlük grafik üzerine gerçekten güzel bir yapı oluşturduğunu görüyorum. Ancak bu yapı ne kadar güzel gözükse de buraya başka indikatör yardımlarıyla bakmam lazım. Buraya mesela Elliott dalgalarıyla baktığımda Ethereum burada 5 ayaklı yapının artık 5. ayağında. Bu da yeni bir lokal tepe oluşturduğu anlamına geliyor. Ethereum şu anda bulunduğu lokal tepe ile birlikte yeni bir düzeltme, düşük zaman dilimlerinde yeni bir düzeltme görebilir. Bu açıkçası kesinlikle öngörebileceğimiz bir şey önceden. Tabii ki de trading başlığı altında konuştuğumuzda kesin olarak emin olabileceğimiz, %100 olarak emin olabileceğimiz hiçbir şey yok. Ancak biraz daha dışarıya zoom vererek size birkaç şey daha gösterebilirim diye düşünüyorum. Daha yüksek zaman dilimlerine geçtiğimizde 3 günlük olsun veya haftalık zaman diliminde, evet haftalık sizlere gösterebileceğim bir şey var. Haftalık zaman dilimine geçtiğimizde burada bir önceki kullandığımız tepelerden bir tanesi olan 3500 dolar seviyesinden bir Fibonacci düzeltmesi çektiğimde aslında aşağıya kadar buradaki Fibonacci düzeltmesiyle birlikte görüyoruz ki Ethereum şu anda gerçekten 0.5 Fibonacci seviyesinde bulunuyor. Yani gerçekten ciddi bir direnç seviyesine karşı karşıya şu anda Ethereum. Ve Ethereum aslında buradaki direnç seviyesini aşmasının ben gerçekten çok zor olduğunu düşünüyorum şu anda. Bu yüzden en azından 1900-1915 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme, yani Ethereum'da yaklaşık olarak %15'lik bir değer kaybına uğrayabiliriz kısa vadeli grafiklerde. Aynı zamanda buradaki Fibonacci seviyesindeki 0.5 seviyesi 2230 dolar seviyesinde bulunuyor. 2230 dolar seviyesi benim bir önceki 5 ayaklı Elliott dalgalarımın da tam olarak 5. ayağını oluşturuyordu. Yani şu anda bulunduğumuz seviyeden aslında Ethereum'da evet bir düzeltme bekleyebiliriz. Dediğim gibi 1900 seviyelerine kadar hatta. Evet, Ethereum'daki aşağı yönlü fiyat hedeflerimden konuşmadan önce tekrar hatırlatmak istiyorum ki şu anda kriptoda elimizdeki Bitcoin, elimizdeki Ethereum ve elimizdeki herhangi favori bir altcoin'imizi biriktirmek için doğru zamanlardan bir tanesi olabilir. Özellikle bu düzeltme zamanları için gerçekten doğru zaman diyebilirim. Bu tarz spot alım işlemlerinizi hem BingX üzerinden hem de Bybit üzerinden yapabilirsiniz veya kaldıraçlı işlemlerle uğraşıyorsunuz. Dediğim gibi iki borsadan da işlemlerinizi güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. BingX tavsiye etmemin sebeplerinden bir tanesi KYC yapma gereğiniz olmaması. Yani kimlik doğrulamasında sıkıntı yaşıyorsanız BingX tercih edebilirsiniz. Ancak kimlik doğrulamasında hiçbir sıkıntı yaşamıyorsanız Bybit'te tercih edebilirsiniz. Bybit'i de BingX'te ben günlük hayatımda ikisini de kullanıyorum açıkçası. Evet, sizlerle küçük hatırlatmamı da yaptığıma göre Ethereum'daki analizlerime devam edebilirim. Dediğim gibi bugünün videosu sizlerle beraber Ethereum Bitcoin grafiğini de inceleyeceğim. Yani Ethereum'un Bitcoin'e karşı potansiyel fiyat hedeflerini inceleyeceğiz birlikte. Ama şimdilik Ethereum dolar grafiği üzerinden analizlerime devam etmek istiyorum. Ethereum'da sizlerle beraber bir düzeltme dalgasının yaşanabileceğinden bahsetmiştim. Düşük vadeli zaman dilimlerinde. Ethereum'daki bu düzeltmeleri öngörebilmek için önceden ben burada Fibonacci düzeltmesini kullanacağım tekrardan. Swing low'dan swing high'a çektiğim Fibonacci ile burada görüyorum ki aslında Ethereum'un da uğrayabileceği ilk duraklardan bir tanesi 0.382 Fibonacci seviyesi burada.
Ethereum burada aslında 0.382 seviyesine uğradığında böyle bir yapı çıkartabilir karşımıza. Ben Ethereum'un burada A, B, C yani üçlü bir, üç ayaklı bir dalga oluşturmasını bekliyorum. Ve Ethereum'un nihayetinde çekilebileceği seviyenin de 1800 dolar olduğunu tahmin ediyorum. Yani Ethereum'u 1800 dolar seviyelerine bir düzeltme yaparken görebiliriz. Dediğim gibi Ethereum'un 1800 dolar seviyelerine kadar çekebileceğinden bahsettim sizlere. 1900 dolar seviyelerine çekilmeyi durdurabilir mi? Evet, durdurabilir. Ancak ben 1800 dolar seviyesini görebileceğini düşünüyorum. Ethereum'da buradaki haftalık grafiktik üçgen formasyonunda 1800 dolar, 1840 dolar seviyesinde gerçekten ciddi bir destek seviyesi bulunuyor. Ve yani Ethereum 1840 dolar seviyesinden bulabileceği destekle beraber aslında hep hayalini kurduğumuz o ciddi boğa marketini, gerçekten ciddi boğa rallisini başlatabilir o zaman. Tabii ki de o seviyelere ulaştığımızda artık Ocak veya Şubat ayında olmamız lazım diye düşünüyorum. O zamana kadar da hatta Bitcoin'deki ETF'lerin de onaylanması bizler için gerçekten çok iyi bir motivasyon olacaktır boğa rallisi için. Bitcoin'den bahsetmişken biraz daha Bitcoin hakkında bir şeyler anlatmak istiyorum sizlere. Burada Bitcoin bizlere önemli bir short pozisyonun, önemli bir geri çekilmenin yaşanabileceğinin aslında bir sinyalini veriyor olabilir bizlere. Peki bundan neden bahsediyorum aslında? Bitcoin burada gördüğünüz üzere gerçekten ciddi bir direnç seviyesinin tam olarak altında bulunuyor. Ve bu direnç seviyesi öyle rastgele bir seviye değil kesinlikle. Daha önceden hem direnç hem de destek seviyesi olarak kullanılmış, fiyat aksiyonun bol yaşandığı bir seviye. Kesinlikle öne göz atılması gerekiyor bu seviyenin. Kesinlikle gözden çıkarmamamız lazım. Ayrıca buraya Fibonacci düzeltmesiyle birlikte baktığımızda tam olarak 0.5 noktası Fibonacci seviyesi de buradaki direnç seviyesi aynı seviye. Yani demek oluyor ki Bitcoin burada ciddi bir düzeltme yaşayabilir buraya test ettiğinde. İkinci bir Fibonacci çektiğimizde burada düzeltebileceği seviyelere bakmak için kesinlikle gözümüzün önünde 31.000 seviyesi, 30.000 seviyesini görüyoruz. Yani Bitcoin bir sonraki düzeltmesinde bu seviyelere kadar gerileyebilir. Bundan sizlere bahsetmiştim zaten. Güzel birkaç tane short arayacağım. Kötü haberler diyebilir miyiz? Hayır. Bunlar artık boğa marketinden hemen önceki gelen kesin yaşanacak shortlardan bahsediyorum sizlere. Ancak ondan sonrasında gerçekten güzel boğasal zamanların bizi beklediğini söyleyebilirim. O zaman biraz da Ethereum Bitcoin grafiğine geçelim. Burada Ethereum Bitcoin grafiğinde güzel iki tane destek seviyesinin üzerinde bulunuyoruz. Yani burada Ethereum'un Bitcoin'e karşı güzel bir rally başlatabileceğini düşünüyorum açıkçası. Hem Ethereum hem Bitcoin sizlere bu videoda düşecek dedim. Ancak Bitcoin Ethereum'dan biraz daha fazla düşebilir açıkçası. Bir önceki baktığımız grafikte Bitcoin yaklaşık olarak %25'lik bir düşüş yaşayabileceğinden bahsetmiştim sizlere. Ethereum ise yaşayabileceği düşüşün ben yaklaşık olarak %14, %15 olduğunu sizlere söylemiştim. Yani Ethereum Bitcoin'den biraz daha az düşecekmiş gibi duruyor. Tabii ki de söylediklerimin doğru olacağı hakkında %100'lük bir güvencem veya bir emin olduğum durum yok. Trading'de her şey yaşanabilir. Bana katılmıyor olabilirsiniz. Bunu ayrıca yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Ancak trade yaparken sizlerden istediğim bir şey var. Kesinlikle riskinizi doğru bir şekilde yönetmeniz. Risk yönetimi gerçekten trading için her şey olduğunu söyleyebilirim. Kanalıma giderek risk yönetimi ve trading için çektiğim eğitim videolarıma da göz atabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Evet, bugünkü videonun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Ekrana çıkan videoları izleyebilirsiniz. Kesinlikle sizler için gerçekten güzel videolar olduğunu düşünüyorum onların da.
Bu videoyu bizlere destek olmak amacıyla ve bu videoyu değerli bulabilecek bir arkadaşınızla da paylaşabilirsiniz. Videonun sonuna kadar geldiğimize göre bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Value. And if you did find value, I'm sure you've smashed the like by now. Maybe share it on Telegram, on Discord, wherever your friends and communities are. That'd be greatly appreciated. And I will see you guys a bit later for another video. So have that bell turned on. See you guys. See you on the next one. Bye.